Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Esselamu Aleyküm kıymetli dostlarım. Bugünkü dersimizde T, Elif ve H harflerini göreceğiz inşallah. T, Elif, H. T harfi bakın şu şekilde üzerinde iki tane noktası var. F'de 3 nokta vardı. Bunda 2 nokta var. Bu şekilde iki tane nokta T diyoruz. Bu da Elif, düz bir çizgi. Bu da H. H'nin birkaç tane yazılım şekli var. Bunu ileride göreceğiz inşallah. Hemen başlıyoruz. T, Elif, H, Elif, T, H, T, Elif, H, T, Elif, H. Şimdi harekelerini koyuyorum üzerine. Üstün harekemiz. Evet. T, E ve A olarak okuturdu zaten. Elif, artık bundan sonra Elif demeyeceğiz. Bundan sonra E diyoruz. Elif üzerine üstün geldiğinden dolayı artık E olarak okunur. Ve şimdi de H. T, E, H. T, E, H. T harfi. T başlangıçta iki noktası var. Ortada bakın birleşim yeri burası. T sonda burada birleşim yeri T. Okuyalım. T, N, L. T, N, L. D, T, L. D, T, L. D, N, T. D, N, T. T, Y, Ş. T, Y, Ş. T, Y, V. Bakın T, Y. Şurada bakın Y. Kapatıyorum. V. Ne oldu? T, Y, V. T, C, F. Peltek F. T, C, F. Z, T, Z. Peltek Z, Z, T'nin ortada yazılması ve sonda birleşime bakın. Z ile birleşmiş. V, T, Z. B, T, K. B, iki nokta üst üste T, K. Yani B, T, K. 1, iki tane dişi var. S birleşmiş. Birleşim yeri. T. Sonra da K gelmiş. Yani S, T, K. S, T, K. D, M, T. T'nin sonunda yazılması. D, M, T. N, F, T. Bakın N, tek nokta, F, şurada F'yi görüyoruz. Burada da T'yi gördük. N, F, T oldu. L, Y, T. L, Y, T. L, Y, T. Şimdi de elif harfi. Bakın düz bir çizgi. Elif'in başta okunuşu, yazılışı. Elif'in sonda yazılış şekli. Elif. Üstün geldiğinden dolayı artık elif demiyoruz. Ne diyorduk? E diyorduk. Okuyalım. E, N, L. Tekrar ediyorum. E, N, L. D, E, L. D, E, L. D, M, E. Bakın bu da elif'in sonda yazılış şekli. D, M, E.
Örneklere devam ediyoruz. E, T, Y, E, T, Y. E, 1, iki tane diş var. Ş, birleşmiş vavla V. E, Ş, V. E, C, F. E, C, F. V, E, Z. V, peltek V, keskin Z. V, E, Z. B, E, B, E, K. B, E, K. 1, iki tane diş. S, sonra elif gelmiş buraya. E diye okuyoruz. S, E, D. M, N, E. F, T, E. F, T, E. Hemen gösterelim. Bakın F, sonra T'yi görelim. T ve en sonra da elif var burada. E, yani F, T, E. L, S, E. Bakın lam. Sonra isim başlamış. 1, iki tane. Sonra birleşme yeri. Neyle birleşmiş? Elif'le birleşmiş. E, yani L, S, E. Ve şimdi de H harfi. Bakın H harfinin birden fazla yazılma şekli var. Bu şekilde H yazılabilir. H. Sonda yazıldığı zaman bu şekilde yazılıyor. Bu şekilde yazılıyor H. Başta yazıldığı zaman bu şekilde yuvarlak içinden geçmiş kelebek gibi H ve H. Başta H yuvarlak içinden geçiyor. Sonra buradaki H ise bakın yukarıda gösterilmemiş ama bu da bir H şeklidir. H aşağı doğru gelmiş. Bu da bir H ve bu da bir H. Burada gösterilen. Sadece bu gösterilmemiş burada. Okuyalım. H, N, L. H, N, L. N. Hemen aşağı doğru gelmiş böyle. Sonra tekrar çıkmış. Buna da H diyoruz. H yani N, H, L. D, N, H.
Bakın sonda birleşmiş bu şekilde. D, N, H. H. Başta yazılım şekli elifle birleşmiş. H, E, T. H, E, T. H, Y, Ş. H, bakın başta. Sonra Y gelmiş. Sonra da I, iki tane tarak. Bitmiş harf. Ş gelmiş. Yani ne olmuş? Gösteriyorum. H, kapattık. Y, Ş. H, Y, Ş. H, Y, Ş. H, V, C. H, V, C. F. 3 nokta. F. Sonra aşağı doğru inen bir H var. H, F, H, V. Peltek F, F, H, V. V, H. Bakın ortada da bu şekilde yazılabiliyor. Çünkü bitişik olmadığından dolayı V, H, B. K ortada bu şekilde yazılıyor. H, S. K, H, S. D, M, H. Okuyalım. D, M, H. N, D, H. N, D, H. H'nin sonunda yazılması. L. Sonra T gelmiş. Sonra H gelmiş. L, T, H. H, L, M. H, L, M. Bakın H, sonra L, sonra da M, yani H, L, M. H, E, L. H, E, L. H, M, F. H, M, F. Dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. İnşallah başka bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.